Nasılsınız?
Günaydın öğretmenim. İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hadi bakalım İngilizce kitaplarınızı ya da Türkçe kitaplarınızı çıkarın. Öbür ders İngilizce öğretmeniniz gelecek. İstiyorsanız İngilizce kitaplarınızı sıranın altına koyun. Şimdi de matematik dersimizi işleyelim.
Öğretmen İngilizce mi dedi? Ben İngilizce kitabımı evde unuttum. Öğretmenim Boncuk İngilizce kitabını evde unutmuş.
Boncuk istiyorsan ben sana kitabımı vermeyeyim. Sadece şeyimi vereyim. Sana ben kitabımı vereyim. İstiyorsan hani kuzeninin kitabı var ya, onu vereyim. Zaten o bu okuldan çıkmış da bari sana vereyim. O senin kitabın kaybolmuş diye dedin annem bana.
Öğretmenim ben de kalemimi evde unuttum.
Tamam o zaman sana kalemi vereyim, sana da defterini al.
Teşekkür ederim öğretmenim. Bir de ben hasta oldum biliyor musunuz? Boğazım çok şiş. Ben ne zaman eve gidebilirim?
Kendin kötü ya da mide bulandın falan olursa anneni ararız. Ama sakın şaka söyleme. Yalan söylersen bana o derslerimizden geri kalırsın. Arkadaşların da seni çok özler.
Öğretmenim sesim kötü çıkıyor, fark etmiyor musunuz?
Tamam işte kusar yani bir yerlerin falan şişer falan diye yani
Boğazım şişti öğretmenim.
tamam işte miden falan bulanırsa, kendini çok kötü hissedersen anneni ve götürür, anneni ararız.
Hadi ya, ders ne zaman başlayacak? Hadi öğretmenim ders başlasın bir an önce.
Kızım öyle fısıldaşmayı bir kes de derse başlayacağız, sen hala fısıldaşıyorsun. İstiyorsan seni en arka sıraya alayım.
Hadi ya, ders başlasın, ders başlasın, ders başlasın.
Çocuğum fısıldaşma.
Tamam. Öğretmenim ders ne zaman başlayacak? Hadi başlasınız lütfen.
Dur sana kalemini de vereyim, tamam. Bugün konumuz ne? Size anlatayım mı?
Öğretmenim ben ödevime çalıştım, söyleyeyim mi?
Hayır söyleme.
Alfabeyi çalıştım Türkçe dersinde. Alfabenin ilk harfi A. Doğru mu söyledim öğretmenim?
Evet, size küçük bir aklınıza kalmanız için taktik veriyorum. A F B var ya, yani A F B'deki A F B dediğinizde aklınıza ilk harf, ilk harf olarak aklınıza A gelsin.
Öğretmenim ben de alfabeyi çalıştım. A'dan sonra da B gelir. Bildin mi?
Evet bildin. Ben şimdi sana söylüyorum. Dersi çok dinlemiyorsun diye sana söylüyorum. Fındık. Sana diyorum ki Burada A F B'nin en sonuncu harfi nedir?
Ee, A, B, C, C, D, E, F, G, K, L.
Kızım fıs söyleme içinden.
Aklımdan düşünüyorum öğretmenim. A, B, C, D, E.
Sana küçük bir ses vereyim mi?
Z, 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 Z buldum Z.
Doğru.
Oley, buldum buldum. Çünkü ben ödevimi yaptım biliyor musunuz öğretmenim? Hasta olsam da ödevimi yapabiliyorum.
Zaten yani yarın tatil olduğu için yarın inşallah iyileşirsin de öbür hafta sonları da güzel güzel sesini duyarız.
Öğretmenim K'den sonra da L harfi gelir biliyor musunuz?
Evet. Mesela L'den sonra O geliyor.
Hmm, öğretmenim peki mesela ben şunu da biliyorum. Ali, ata, bak. Emel, eve gel. Işık, ılık, süt, iç.
Tamam.
Bunları bana annem öğretti.
Kızlar şimdi ikinize bir şey demek istiyorum. Yarın yer değiştireceğim. İkinizden birinizi aralardan çıkarıp başka arkadaşınız yanınıza sokacağım. Mesela siz iki erkek olduğunuz için çok konuşuyorsunuz. Yarın yerlerinizi değiştireceğim.
Aa, bizim yerimizi değiştirecek. Neden, neden, neden?
Kızım fısıldaşma, yerini değiştireceğim.
Uf, biz arka sıraya oturmayalım ya. Ben hiçbir şey göremem arka sıradan.
Kızım şimdi senin yerini değiştireyim de derste fısıldaşma. Kalk oradan.
Ya nereye gideceğim öğretmenim?
Kalk oradan. Boncuk sen de kalk, sen oraya geç. Sen de buraya geçiyorsun.
Üf, ben buraya oturmak istemiyorum ama ya. Zorla. Senin adın ne?
Boncuk.
Boncuk mu ya? Ben buradaki sıra arkadaşımı çok seviyordum. Ne işim var benim Boncuk'un yanında?
İstiyorsan yeri sana ama bir şartla geri arkadaşın yanına gidersin. Fısıldaşmayacaksın. Derslerde konuşmayacaksın.
Tamam, ben bugünlük burada oturayım. Yarın oraya geçerim. Tamam mı öğretmenim?
Kızım ama sana bir şey diyeyim. İstiyorsan arkadaşın yanına geçersin ama bir şartım var.
Evet, nedir şartınız?
Çok konuşmayacaksın ve fısıldaşmayacaksın. Öyle geçebilirsin arkadaşın yanına.
Bence ben bugün burada oturabilirim. Bu Boncuk arkadaşımı çok sevdim.
İs-
Boncuk muydu arkadaşım adı?
Hayır, benim ismim Fındık yani bu okulda iki tane fındık var.
Özür dilerim. Tamam Fındık, ben bugünlük Fındık arkadaşımı çok sevdim. Onunla oturmak istiyorum.
Çocuklar ben şimdi tahtaya bir, birkaç tane...
Zırrrr. Oley, teneffüs saati. Öğretmenim çıkabilir miyiz? Teneffüse çıkabilir miyiz?
Bir saniye çocuklar. Sen...
E hani senin ismin neydi? Ben unuttum da. Bir söyler misin?
Benim ismim Ali.
Ali kalk oradan gel arkadaşın yanına geç en iyisi. Sen buraya geç.
Neden ya? Neden, neden, neden?
Sen o arkadaşını sevmiyor muydun? Bak ikiniz de aynı kıyafeti giyiyorsunuz ama sen yeşil giyiyorsun, sen mavi.
Ben bütün sınıftaki herkes çok seviyorum. Herkes benim çok iyi arkadaşlarım öğretmeni.
Tamam zile gidebilirsin ama bir saat.
Yuppi, teneffüs saati, la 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 la.
Kızım sen yanlış mı?
Hadi. Benim adım Ali öğretmenim. Hadi hadi arkadaşlar oyun oynayalım.
Çocuğum durar mısın? Bu öğretmen zili. Bitti.
Öğretmen zili ne demek ya? Hadi oturalım bari geri yerimize.
Otur yerine kızım.
Hadi otur.
Yanlış anlamadın. Sen daha bir saatini o yazmayla geçirmeseydin çıkabilirdin. Öğretmen zile başladı. Şimdi de dersleri çaldı.
Tamam. Yo, o zaman bugünlük bu kadar yeter mi öğretmenim? Biz çok yorulduk.
İstiyorsanız bir ders daha işleyebiliriz.
Olabilir. Beden eğitim dersine çıkalım mı öğretmenim?
Çocuklar ben tahtaya bir şey yazacağım. Onları defterlerinize geçirin. Benim de bilgisayarda azıcık işim var.
Tamam öğretmenim.
A F B'nin konuları nedir?
Arkadaşlar öğretmen ne kadar çok ödev veriyor bize değil mi ya? Ay Allah'tan öğretmen odasına git de kendi aramızda konuşuyoruz. Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Ne haber? İyi misin? Senin boğazın çok mu ağrıyor? İnşallah bana hastalık bulaştırmazsın. Evet ya çok hastayım ben ama bulaştırmam inşallah. Ödevlerimi de zaten yapamadım dersimi yüzünden.
Çocuğum ben geldim, sen görmedin mi?
Aa, öğretmen geldi Allah'ım. Nereden geldi bu öğretmen ya?
Ben kameradan sizi ikinizi izledim. Dedi, diyorsunuz ki ödevini yapamıyormuşsun fındık.
Aslında öğretmenim ben sizi çok seviyorum. Biraz hasta olduğum için bu aralar böyleyim. Kusura bakmayın öğretmenim.
İyileştiğin zaman o ödevlerini tek tek yaptığında getirmeni istiyorum.
Tamam öğretmenim. O zaman şimdi eve gitme saati ne zaman gelecek?
Kızım sen yazdın mı? Heh, yazmışsın. Çantaları koyun defterleri, eve gideceğiz. İstiyorsanız sonra bir sonraki ders daha işleyebiliriz beden eğitimine.
Tamam öğretmenim. Öğretmenim o zaman size iyi akşamlar. Biz eve gidiyoruz. Kendinize iyi bakın öğretmenim. Size de görüşürüz öğretmenim.
Hadi.
Siz de kendinize iyi bakın.
Size de görüşürüz çocuklar. Size ben bir kelime söylemek istiyorum. Yarın ilk dersimiz beden eğitimi. Herkes şortlarını giysin gelsin.
Tamam öğretmenim. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar size de.
Hepinizi çok seviyoruz.
Bana da iyi akşamlar.
Yarın, yarın görüşmek üzere.